Kur'an bir iş bölümü koymuş önümüze ki burada hani zevç, zevce, ezvaç veya çoğulu üzerinden ifade edilmesi de hep anlatılır. Yani burada eş diye biz Türkçe'ye çeviriyoruz da yani birbirinin eşi derken aynısı demek değil.
Evet. Evet, sizin verdiğiniz güzel bir örneği hatırlıyorum orada.
Yani orada zaten deniyor evet, yani bunu tefsirlerde hani bunu da görüyoruz. Hani kadın ile yani erkeğin birbirine karşı zevç ve zevce olarak tarif edilmesi diyorlar, bu biri biriyle tamam olurlar demek. Yani ayakkabı mesela örneği gibi ayakkabının ne bileyim sağ ve sol bir çift.
Ayakkabı örneği.
Yani o zevç kelimesi çift diyoruz ya, çiftteki bu mana çift.
Aynı değiller. Evet.
Birbirinin aynısı değil ama biri olmadan diğeri de kullanılamaz halde ya ayakkabıda mesela.
Manasız oluyor. Evet.
Yani iki tane ne bileyim aynı numara sağ ayakkabıyla yürüyemez. Bir sağ bir sol lazım.
Tamamlamıyor birbirine.
Birbirini onlar tamamlar. İki sağ ayakkabı, iki sol ayakkabı da senin yürümeni sağlamaz. Yani bunun gibi yani tamam olmak bir sağ bir sol aynı numarada olmakla nasıl ayakkabıda misal böyleyse.
Mümkün.
Yani erkek kadını tamamlar, kadın erkeği tamamlar. Yani şöyle bir dolayısıyla cümleyi kurabilir. Kur'an'ın bize verdiği derste erkek kadını tamamlar ve erkek kadınla tamamlanır. Kadın erkeği tamamlar ve kadın erkekle tamamlanır. Yani erkeğin de kadının da kemal bulması zevç ve zevce olmasındadır. Yani bunlar yani dolayısıyla biri otomatikman zaten hani üstün veya tamam değil, birbirini tamamlarlar.
Değil.